Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sorular kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda güzel ahlaki tutum ve davranışlardan özdenetim ve sabır konusunu işleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. İnşallah bu sayede YouTube'da videolarımızı başkalarına önerecektir ve onlar da bunlardan istifade edeceklerdir. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Özdenetim nedir arkadaşlar? Özdenetim, insanın bir amaca, hedefe ulaşabilmesi için davranışlarını kontrol altında tutması, onları kontrol etmesi, kendi iradesine hakim olması ve nefsinin isteklerine boyun eğmemesi demektir. Yani kendi iradesini kontrol etmesi olarak da söyleyebiliriz. Bu bilince sahip olan insanlar sorumluluk duygusuyla hareket ederler. Yani hiçbir davranışında, sözlerinde aşırıya kaçmazlar. Her zaman ölçülü olurlar ve ölçülü yaşamaya gayret sarf ederler. Onun iyi bir şey yapması ya da kötülükten kaçınması için başka birileri tarafından denetlenmesi gerekmez. Çünkü o kendisi kendi iradesiyle doğruyu bulur ve hayatında hep doğruları yapmaya gayret sarf eder. İnandığımız dine göre de Allah insana çok yakındır. O her şeyi görür, bilir ve Rabbimiz de karanlıktaki küçük bir şeyi bile görür, küçük sesleri bile duyabilir. Yine Rabbimiz insanların kalplerinden geçenleri de bilir. Ondan hiçbir şey gizli kalmaz. Bununla alakalı ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ne zaman sen bir işte bulunsan, ne zaman Kur'an'dan bir şey okusan ve siz ne zaman bir iş yaparsanız o işe daldığınız zaman biz mutlaka üstünüzde şahidizdir. Ne yerde ne gökte zerre ağırlığınca bir şey Rabbinden uzak ve gizli kalmaz şeklinde buyurarak Rabbimizin bizi her zaman gördüğünde buradan anlayabiliyoruz. Yine Mücadele Suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Göklerdeki ve yerdeki her şeyi Allah'ın bildiğini görmüyor musun? Üç kişi gizlice konuşmaz ki dördüncüleri o olmasın. Beş kişi gizlice konuşmaz ki altıncıları o olmasın. Bundan daha az yahut daha da çoksa olsalar, nerede olursa olsunlar o mutlaka onlarla beraberdir. Sonra onlara yaptıklarını kıyamet günü haber verecektir. Allah her şeyi hakkıyla bilir. Buradan da anlıyoruz ki Rabbimiz sürekli bizi denetlemekte, sürekli bizi izlemektedir. Rabbimin yarattığı meleklerden bir tanesi de kiramen katibi melekleridir. Bunları yine daha önceki derslerden hatırlayanınız vardır belki. Bu melekler her an insanların yanında hazır bulunurlar ve onların her yaptığı işi, iyi ve kötü işleri kaydederler. İşte gerek Allah inancı gerekse melek ve ahiret inancı insanın kendisinin denetlemesinde sağlar. Çünkü bu sayede insan eğer ben yanlış bir şey yaparsam melekler benim yanlış yaptığım bu kötülüğü, günahı yazacaklar ve Rabbim beni görecek ve benden, bundan dolayı ben mahşerde de Rabbime hesap veremem şeklinde düşünür ve bu şekilde kendi öz denetimini, iradesini de kontrol altına alır ve o işi yapmamak için elinden geleni yapar.
Annesine, babasına ve akrabalarına, topluma karşı sorumluluklarını titizlikle yerine getirmeye çalışır ve hiç kimsenin görmediği yerde bile yanlış bir iş yapmaktan sakınır. Kimseye zarar vermez, kul hakkı yemez ve tüm haksızlıklardan da kendini korumaya çalışır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslüman her zaman öz denetim bilincine sahip olması gerektiğini de söylemiştir. Bununla alakalı bir hadiste nerede olursan ol, takvalı ol, kötülüğün ardından bir iyilik yap ki onu silsin. İnsanlara güzel ahlakla muamele et şeklinde buyurmuştur. Yine bu e, öz denetimle alakalı bazı kavramlardan bir tanesi sabırdır. Kişinin sabırlı olması. Sabır pek çok ahlaki güzelliğin temelini de oluşturur. Çünkü sabır zordur. Sabırlı olmak da zordur. Ama sonunda eğer sabırlı davranırsak mutlaka mükafata da ulaşırız. Sabırlı olan insan öfkeyle hareket etmez, kararlarında aceleci davranmaz ve işlerinde, davranışlarında her zaman ölçülü olmayı tercih eder. Ölç, ölçülü olur ve insanlar da buna göre davranır. Pişman olacağı davranışlardan da kaçınır ve nefsi yok bir şey istese bile o haramlardan uzak durur, uzak durmaya çalışır, anlayışlı olur, insanların kusurları varsa onları affeder ve yine sabırlı insan başına gelen olumsuzluklar karşısında da ümitsizliğe asla kapılmaz. Bazı felaketlerde gibi, yani bazı hastalıklarda da kesinlikle yıkılmaz ve bu işlerin sabırla üstesinden gelebileceğini de bilir ve bu şekilde gayret göstermeye devam eder ve bu da kişiyi güçlü bir insan yapar. Yine inandığımız İslam dininde sabrın da büyük bir önemi vardır. Yine Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların sabırlı olmalarını gerektiği pek çok ayette söylenmiştir. Yine Rabbim bir ayetinde Allah'a ve Resulüne itaat edin, birbirinizde çekinmeyin, sonra korkuya kapılırsınız da kuvvetiniz gider. Bir de sabredin çünkü Allah sabredenlerle beraberdir şeklinde bir ayette de yine Rabbimin sabırlı olan insanların yanında olduğunda burada belirtmiştir. Yine başka bir ayette işte onlar sabretmelerine karşılık cennetin yüksek makamlarıyla mükafatlandıracaklar ve orada esenlik dileği ve selamla karşılanacaklardır şeklinde baktığımızda da e, ne kadar önemli olduğunu sabrın buradan anlıyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hayatı boyunca çok sıkıntılar yaşamış, çok e, zorluklarla karşı karşıya gelmiş ve bunların hepsini sabırla e, üstesinden gelmiştir. Bunlarla başa çıkmıştır. Doğmadan babasını, altı yaşına kadar annesini vefa, kaybetmiştir. Annesi vefat etmiştir. Yetim ve öksüz bir çocuk olarak büyümüştür ve bu şekilde büyük zorlukları da görmüştür.
Yine Peygamber zamanında müşriklerin o baskılarına, hakaretlerine maruz kalmıştır. Yani bütün bu benzeri zorlukları sabır ve kararlılıkla üstesinden gelmiştir. Yine Efendimiz hadisinde de kim sabrederse Allah ona dayanma gücü verir. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha geniş bir ikram verilmemiştir şeklinde buyurarak sabrın ne kadar önemli olduğundan ve insanların sabır ile ve irade sahibi olmakla kendilerini kontrol altına alacağını ve e, mutlu olacağını da bu şekilde bizlere söylemiştir. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar, kişi kendi iradesine sahip olması ve sabırlı olması kişinin hem dünya hayatı için hem de ahiret hayatı için çok önemlidir. Çünkü eğer kişi öz denetimli olursa, yani iradesine sahip çıkarsa, her zaman Rabbinin kendisini gördüğünü bilir. Gizli bir yerde bile olsa, yani gizli bir günah işlemeye kalksa bile orada Rabbinin onu aslında gördüğünü ve kiramen katip meleklerinin onun yapmış olduğu iyilikleri, kötülükleri yazdığını eğer bilirse buna göre davranır, iradesine sahip çıkar ve günah işlemekten kaçınır. Hiç kimseye haksızlık yapmaz, günah işlemekten imtina eder, yalan söylemez, hile yapmaz, yani hırsızlık yapmaz, kumar oynamaz. Aklınıza gelebilecek hiçbir günahı işlemez, işleyemez. Çünkü bilir ki Rabbim her zaman beni görüyor. Rabbim her zaman benim ne yaptığımın farkında ve ahirette bunlar benim karşıma çıkacak ve bundan dolayı ben Rabbime hesap veremem şeklinde düşünür ve bu sayede de e, elinden geldiği kadar doğru yolda olmaya çalışır. Evet. Bugün arkadaşlar bugün e, sabır ve öz denetim konusunu işledik. Videomuzu bitirmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz ve e, videomuzu beğenmemişseniz sizden ricam lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bu sayede inşallah YouTube'da bizim videolarımızı başkalarına önerecektir ve bu sayede inşallah onlar da bunlardan e, faydalanacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.